Sevgili gençler, tekrar herkese merhabalar. Bu dersimizde T Y T ve A Y T konularından İslam ve ibadet, gençlik ve değerler başlığını ele alıp bu konular üzerine çalışmalar yapacağız. Şimdi hemen ilk soruyla başlıyoruz. Elimizdeki ilk sorumuzda bir ayet var arkadaşlar. Maide suresi altıncı ayet-i kerime. Diyor ki ey inananlar, namaza kalktığınızda yüzlerinizi, dirseklere kadar kollarınızı yıkayın. Başınızı mesedin ve topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Baktığınız zaman şimdi yüzümü yıkayacağım, dirseklere kadar kollarımı yıkayacağım, başımı mesedeceğim ve ayakları topuklara kadar yıkayacağım. Neyden bahsediyor? Abdestin farzlarından bahsediyor. Temizliklerden hangisine değinilmiştir diyor. Cevabım otomatikman abdest. Peki hocam hazır abdeste değinmişken gel buraları bir hızlıca irdeleyelim. Şimdi gusül benim için ne? Arkadaşlar e, farzlarını bilmeniz sizler için yeterli. Guslün üç tane farzı var. Ağza su vermek, buruna su vermek ve bütün bedeni baştan aşağı yıkamak. Şimdi bununla ilgili minik bir anım var, onu anlatmak istiyorum. sekiz yaşında ikinci sınıfa giden bir kızım var. üç dört sene önce oldu bu olay. Dini bir kreşe gidiyor. Kreşte de abdest öğretiyorlar. Bir gün eve geldi, dedi ki anne dedi ben abdest almak istiyorum. Dedim ki kurban olurum dedim, gel banyoya gidelim hemen al. Kışın arkadaşlar kollarını sıvadı büyük adam gibi, ağzına su verdi. Ben tabii ölürüm biterim, bir yandan video çekiyorum. Burnuna su verdi. Ben diyorum ki ay işte seni vereni ölürüm şöyle böyle. Tasa su doldurdu ve baştan aşağı döktü. Tabii ben şok. Sonra dedim ki Zümra dedim yani abdest alacağını söylemişsin. Anne dedi gusül de bir abdest. Meğer öğretmenleri guslü anlatmış. Ben de dedim ki bundan sonra guslü banyodan banyoya alacağız. Tamam mı? Tamam. Ertesi gün ben şehir dışına derse gidiyorum. Ee, Zümra anneannesinde. Anneme diyor ki anneanneciğim biliyor musun diyor. Ben diyor abdest almayı öğrendim ama diyor annem bana abdesti yasakladı. Annem de diyor ki senin diyor annenin ağzına tükürürüm diyor. Abdestin diyor neyini yasaklamış? Bizde diyor dilediğin kadar abdest alabilirsin. Banyoya giriyorlar arkadaşlar. Zümra yine ağzına su veriyor. Tabii annem mutlu. Burnuna su veriyor. Suyu baştan aşağı tasa doldurup dökünce annem o kadar panik yapıyor ki. Tabii akşam gittim, Zümra'nın üst baş değişmiş. Azarladım. Seni dedim gebertirim dedim. Daha dedim bu ne dedim ben sana yok demişim. Anneanneyi kandırıp <laughs> devam ediyorsun falan. Bozuldu etti falan. Ramazan'da bir iftar yemeği düzenledik. on altı sene çocuğu olmayan, daha sonra tüp bebek tedavisiyle çocuğu olan da bir tanıdığımızı da iftara çağırdık. Çocuk da kızımla yaşıt. Bir ara sesleri kesildi ve anneme şey dedim. Anne dedim bunların sesi kesildi. Zümra bir halt yiyor. Annem de böyle dedim.
Annem de dedi ki ya dedi bırak dedi çocuğu, kendi kendine çocuk oynuyor, hiç ses soluğu çıkmıyor. Çorbaları dolduruyoruz, ee, bir çığlık sesi. Ama problem iki tane burada. Birincisi çığlık benim çocuğumun çığlığı değil. İkincisi de ses çocuk odasından <laughs> gelmiyor. Banyoya bir gittik. Zümra öğretmencilik oynuyorlar. Diyor ki ben sana abdest aldıracağım. Çocuğun ağzına su verdiriyor. Çocuk bilmediği için yutuyor, vuruyor. Diyor ki olmaz diyor, onu tükürtmen lazımdı. Sonra burnuna su veriyor, diyor ki olmadı, yapamadın. En son tasla ıslatınca garibim, garibim çocuk tabii çığlığı basıyor. E, aile üç dört senedir bizle görüşmüyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi diyeceğiz ki hocam çocuğunu niye ifşaladın? Şu yüzden ifşaladım. Guslün farzını unutmuyorsunuz Zümra'dan dolayı. üç. Ağza su vereceksin, buruna su vereceksin, bütün bedeni yıkayacaksın. Bütün olay bu. Peki teyemmümün olayı ne hocam? Su bulunmadığı takdirde Allah Teala'nın bizler için sağladığı kolaylık yöntemi teyemmüm aslında. Ve teyemmümün iki tane farzı var. Bir niyet, iki vuruş diye kodlayacaksın. Yani niyet edeceksin. Su yok mesela bu ortamda. Abdest almam gerekiyor. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için teyemmüm abdest almaya niyet ettim. Sonra ellerinizi toprak veya cinsi bir şeye süreceksiniz. Sonra arada toz pislik kalırsa diye birbirine vuracaksınız. Ee, bu şekilde teyemmüm tamamlanmış oluyor aslında. Bak bir niyet, niyet ettim. İki vuruş. Elimi toprağa sürdüm ve birbirine vurdum ki işte yüzüme vesaireye değdirdiğimde o elimdeki toprağın arasında pislik bir şey varsa yüzüme gözüme gelmesin diye. Peki abdestte ne dedik hocam? Abdestin dört tane farzı var. Elleri dirseklere kadar kollarla birlikte yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, yüzü yıkamak, ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Bunu bir de hocam sırasına göre söyle bize. Ne dedik? Elleri dirsekte kollarla birlikte dirseklere kadar yıkayacağız. Yüzü yıkayacağız, başı meshedeceğiz, ayakları topuklarla birlikte yıkayacağız. Şimdi size daha önce soru olarak da geldi. Abdesti soran sistem guslü de sorabilir mi? Sorabilir. Teyemmümü de sorabilir mi? Sorabilir. Buralara da yine dikkat etmenizi istiyorum. Yine hoca slaytla cebelleşiyor. Geçtim bir sonraki slayta. Buna göre diyor hangisine ulaşılabilir? Temiz su bulunmadığı ya da hastalık ve benzeri sebeplerde suyun kullanılmasının sakıncalı olduğu durumlarda ne yapacağız hocam? Teyemmüm yapabiliyoruz. Teyemmüm temiz toprak veya kil, kum gibi toprak cinsinden bir maddeyle yapılıyor. Bunu az önce ben zaten söyledim. Bununla ilgili olarak Yüce Allah şöyle buyuruyor. Su bulamazsanız temiz toprakla teyemmüm edin de yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla meshedin. Allah size herhangi bir güçlük çıkartmak istemez. O zaman baktığınız zaman hangisine ulaşılabilir arkadaşlar? Bir kere İslam dini kolaylık dini mi? Kolaylık dini. Yani zorda kalma, böyle bir yöntem de var, bunu da kullanabilirsin diyor. İbadetler konusunda taviz var mı? Yok. Bak teyemmüm, yani bir toz tanesiyle bile teyemmüm alıp ibadetine devam edebilirsin çünkü. Ve İbadetlerde temizliğin de her şartta arandığı bir gerçek mi? Evet. Yani sana tutup da su yoksa iyi abdestsiz namaz kıl demiyor sistem. Her daim bizim için öncelik ne hocam? Temizlik. O zaman cevabımız ne? bir, iki ve üç gençler.
Geldim bir diğer soruya. Yine genel çıkarım, yani yorum sorusu, yani okuduğunu anlama sorusu. Ben buna da dikkat edeceğim. Şimdi diyor ki bir tane ayet vermiş, hadis vermiş. Bu bilgiler doğrultusunda hangisine ulaşılamaz diyor gençler. Haydi bir okuyalım. İyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmenizden ibaret değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman edenlerin malı olan sevgilerine rağmen onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, ihtiyacından dolayı isteyene ve özgürlükleri için kölelere verenlerin, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, anlaşma yaptıklarında sözlerini yerine getirenlerin ve zorda, hastalıkta, savaşın kızıştığı zamanlarda direnip sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. Aslında baktığınız zaman iyilik kavramını o kadar devasa boyutta ve çok da güzel sunmuş ki bize. İşte bu diyor doğru olanlardır. İşte bunlar doğru olanlardır. İşte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanların ta kendileridir. İslam'ın başlıca inanç, ibadet ve ahlak esaslarına değinen bu ayette. Hazreti Muhammed, yine hadisimiz var demek ki. Kim bu ayete göre hareket ederse imanını kemale erdirmiş olur buyuruyor. Buna göre diyor hangisi söylenmez? Okuduğumuzdan iyilikle ilgili bir şeyler öğrendik, bakacağız. İslam dini inanç, ahlak ve ibadet esaslarıyla bir bütün. Öyle mi? Evet hocam. İslam dini namazı önemsediği gibi doğru davranışları da önemsiyor. Bak bizim Türkiye'nin kanayan yarası bu. Yani namaz kılıyor ama yalan söylüyor. Ee, Müslümanım diyor ama kul hakkı yemekten çekinmiyor. Gıybet etmekten çekinmiyor. Ama ne diyor sistem? Bak dikkat et. İslam dini diyor namaza önem verdiği kadar diyor. E, kul hakkı yememeye, gıybet etmemeye, ne bileyim e, komşunla ilişkilerine kadar da hepsine de dikkat eder. Aslında evrensel mesajlardan bahsediyor sana. İyi insan olmanın mesajlarından bahsediyor. Diyor ki namazı önemsediği gibi doğru davranışları da gerekli görüyor. Paragrafta var zaten. Yardımlaşma, zekat, namaz ve imanın şartlarını yerine getirmek kişiyi Allah katında kemale erdirir. Hidayete erenler kimler? Allah'ın emirlerini yerine getirenler. Çünkü burada da hadiste bu net şekilde söylenmiş mi? Söylenmiş. Ama İslam'da ibadetler inanç esaslarından önce gelmektedir gibi bir ibare çıkaramam. Niye? Ne dedik? Namaz nasıl şartsa bizim için iyilik yapman da şart. Ee, Taoizm'de bir inanç sistemi var. Yani diyor ki iyiliğe karşı iyilik yaparsın, bu kolaydır. Kötülüğe karşı da iyilik yapacaksın ki iyilik yaygınlaşsın. Mantalitemiz bizim de aslında bu olmak zorunda. O zaman genel çıkarım yoruma baktığımız zaman cevabımız Bursa arkadaşlar. İbadetler inanç esaslarından önce gelmez. Hepsini dikkat et. İnanç, ibadet, ahlak esaslarını hepsini biz bir bütün şekilde, eşit şekilde götürmek zorundayız.
Geldim bir diğer soruya. Metinle ilgili diyor hangisine ulaşılabilir? İbadet sözlükte ibadetin tanımını verecek bana. Boyun eğmek, itaat etmek, saygı duymak, kulluk etmek, tapınmak gibi anlamlara geliyor. İslami bir kavram olarak ibadet, Yüce Allah'ın emirlerine uymak, yasaklarındansa kaçınmak demek. Yani ibadet ne? Emredileni yapıp yasak olandan da sakınmam benim için. İbadet denince aklımıza ilk önce namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kurban kesmek gibi çeşitli ibadetler geliyor. Yine dinimizde yapılan, bak az önceki paragrafla benzer bir paragraf. Her iyi, güzel iş ve davranış da salih amel sayılıyor ve ibadet olarak değerlendiriliyor. Örneğin yoksula yardım etmen, cami, okul, hastane, köprü, çeşme bunları yaptırman yine toplum yararına bir şeylerdir. Bunlar da yine ibadet niyetiyle yapılırsa çok ciddi manada hayır mı? Kesinlikle hayır. Bu metinde diyor ibadetle ilgili hangisine ulaşılabilir? Hadi gel bakalım. O zaman şimdi ibadet sadece namaz, oruç, zekat, hac mı? Değil hocam, ne dedik? Yoksula yardım da bir ibadettir dedik en basiti. Bu doğru bir bilgi mi? Evet. Yalnızca Allah-u Teala için yapılır. Ya beni de övsünler, beni de şişirsinler, aa bak cami yaptırmış desinler diye değil diyor. Ne yaparsan yap, namaz kıl, yaratıcı, yaratıcın için kıl. Cami yaptıracaksın, ihtiyaçtır ama sen yine yaratıcın için yap bunu diyor. Tamam mıyız? Ne yaparsan Allah-u Teala için yapacaksın. Ve yine iyi işlerde ibadet kapsamında değerlendiriliyor mu hocam? Değerlendiriliyor. O zaman cevabım bir, iki ve üç. Geldim bir diğer soruya. Gelemiyorum. Geleceğim ve geldim. Arkadaşlar Sultanahmet Camisi'ni yansıtmışız. Hadi bir soruya bakalım. Bu bilgide aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili gelişmeye değinilmiştir diyor. Altı, mimar, altı minaresi olan ilk cami Sultanahmet Camisi. Minarelerin dördü üçer, ikisi de ikişer şerefeli. Bu caminin inşasından evvel altı minareli cami yalnızca Mekke Cami olduğu için şerefini muhafaza etmek üzere Mekke Camii'ne yedinci bir minare ilave ediliyor. Hani onun ayrıcalığı, özelliği dursun diye. Bu yapı, cami hangi yapıya giriyor hocam? Baktığınız zaman mimari yapıya giriyor. Tamam mıyız? Niye? Burada dikkat edin. Sultanahmet Camisi'nin dini yapı diye düşünme. Sultanahmet Camisi'nin minaresinden bahsetmiş. Mimari yapılanmasından bahsetmiş bizlere. Ve burada demek ki yapı türlerini de şöyle bir hemen elden geçirmekte fayda var mı? Var. Geldim bir diğer soruya. Arkadaşlar burada da yine okuduğunu anlama üzerine ilerleyeceğiz. Hazreti Mevlana yedi tane öğüdü var. Diyor ki hangisi diyor Mevlana'nın öğütlerini dikkate alırsa kişi diyor hangisine diyor ulaşamaz, hangisini yapması beklenmez. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol.
Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. <laughs> Yani artık günümüz toplumunda çok da mümkün mü bilmiyorum ama umarım sadece de okuyup okuduğumuzda kalmayız bu cümleleri. Şimdi bu öğütleri dikkate aldım. O zaman bana hoşgörülü ol der. Alçak gönüllü ol der. Paylaşımcı ol der. Elin açık olsun. Evet, elindekini ver der. Ama hocam gösteriş yapmaya dair burada okuduğum paragrafta, metinde herhangi bir ibare madde var mı? Kesinlikle yok. Aksine bir de yaptığını bir elin gördüğünü öteki görmesin derler ya. Bu mantıkta yapmak da eftal, yani iyi olan diyeceğiz. Geldim arkadaşlar bir diğer soruya. Diyor ki bir paragraf vermiş. Buna göre diyor Hüseyin Dede İslam dininin aşağıdakilerden hangisini önemsediğini anlatmak istemiştir. Hemen bakıyoruz. Torunlarına cemaatle kılınan namazını anlatan, önemini anlatıyor yani Hüseyin amca. Şu ayeti kerimeyi okuyor. Ayet hangisi? Ali İmran suresi yüz üçüncü ayeti kerime. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Bak şimdi birlik beraberlikten bahsediyor. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlardınız da o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeş olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız da o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle bildiriyor ki apaçık doğru yola eresiniz. Buna göre Hüseyin Dede İslam dininin hangi konuda önemini vurgulamaya çalışıyor? Vaktinde ibadet mi? Aa, bak paragrafta bundan bahsetmiyor ama tabii bu da önemli bir başlık. Erdemli nesil yetiştirmek çok çok önemli ama bu paragrafta bahsedilen konu bu değil. Yardımlaşma ve dayanışmadan bahsetmiyor paragrafta. Kötü davranışlardan kurtulma da değil. Hüseyin Dede ne yapıyor? Cemaatle toplu şekilde kılınan namazdan giriyor konuya. Ali İmran yüz üçüncü ayet-i kerimede zaten diyor ki hep birlikte, yani beraber Allah'ın ipine sarılın. Yetmiyor, devam ediyor. Parçalanıp bölünmeyin. Birlik beraberlik içerisinde olun. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın diyor. Yani birlik ve beraberlik üzerine de burada bana çalışma sunulmuş mu? Evet hocam. Cevabım Edirne. Şuradan geçeceğiz gene. Geldim ödüllü soruya. Şimdi gençler dersin başında size abdest, gusül ve teyemmümle ilgili gerekli bilgileri verdim. Bu bilgiler doğrultusunda soruyu okuyorum, dinliyorsun. Cevabı anında yorumlara yazıyorsun ve ödülünü kapıyorsun. Haydi bakalım. Abdestin farzlarıyla ilgili olarak görsellerin sıralanışı, görseli vermiş, abdestin farzlarını vermiş, dört taneydi. Hatta hatırlayın dersin başında ne yaptım? Önce karışık sıraladım. Sonra dedim ki bir dakika durun dedim, bunu normal sıraya göre verelim dedim. Sıraya göre verdim. Diyor ki bu sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? Sıralamayı yapıyorsun, ödülünü kapıyorsun. Eğer Allah göstermesin yanlış yaparsan hemen bu videoyu azıcık daha başa sardırıp benzer sorusunu zaten çözdük. Konuyu oturtuyorsun.
Gözlerinizden öpüyorum gençler. Umuyorum hayalinizdeki üniversiteye girer, çok da büyük işler yaparsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.